Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Eti Mutlu Kutu Google Play kodu nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Eti Mutlu Kutu içerisinde çıkan Google Play kodunu kullanmak oldukça basit. İşte adım adım nasıl yapılacağı. Öncelikle hediyemizi alalım. 50 TL Google Play hediye çeki 3000 puan karşılığında veriliyor. Hemen kullan diyoruz. 3000 puan 50 TL Google Play hediye çeki hediyesi için kullanılacak. Emin misin? Tamam dedik. 3100 puanımız 100 puana düştü. Kodumuzu kopyalıyoruz. Hediyelerimizi kazandıklarım bölümünde görebiliyoruz. Son kullanım tarihi 1. ayın 31'i 2025. Android cihazımızda Google Play Store uygulamasını açıyoruz. Play Store'a giriş yaptık. Uygulamanın sağ üst köşesinde genellikle profil resmi veya harflerin olduğu kısma dokun. Profil görselimiz, dokunduk. Açılan menüde ödemeler ve abonelikler seçeneğini bul ve üzerine tıkla. Ödeme yöntemleri bölümünde kodu kullan veya benzeri bir seçenek göreceksin. Bu seçeneğe dokun, kodu kullan. Karşınıza çıkan ekranda Eti Mutlu Kutu içerisinde talep ettiğin Google Play kodunu dikkatlice gir. Kod genellikle harf ve sayılardan oluşur. Kodumuzu kopyalamıştık, yapıştır diyoruz. Girdiğin kodun doğru olduğunu kontrol ettikten sonra onayla veya tamam kullan butonuna bas, kullan. Kod başarıyla kullanıldıysa Google Play hesabına bakiye olarak eklenecektir. Gmail.com hesabına 50 TL eklemek üzeresin. Onayla diyoruz. 50 TL eklendi. Yeni bakiyemiz 54 lira 24 kuruş. Hesabınızın bakiyesini kontrol ederek işlemin tamamlandığından emin olun. Kodu bir kere kullanabilirsiniz. Tekrar kullanmaya çalışırsanız geçersiz olur. Kodun geçerlilik süresini aşmadan kullanın. Sadece bu kod Google Play Store'da geçerlidir. Başka platformlarda kullanılamaz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.